Arkadaşlar merhaba, bugün Tazı Balon destesiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Yorumlarda gördüğüm için denemek istedim. Destemiz bu şekilde. Şu anki Tazı Balon'un en iyi hali budur. Alev ve oklarla birlikte hemen bunu deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. İsminin telaffuzunu bilmiyorum. Bu ayki CRL turnuvasında başımı yakanların çoğu bu ismini okuyamadıklarımızdı. Çünkü genelde rakibi bulduğumuzda tamam, şöyle balon atalım. Hemen profilini kontrol ediyoruz. Ne oynadığına bakıp ona göre deste hazırlamamız lazım. Herkes böyle yapıyor. Ama bu garip isimli arkadaşlar bir türlü ismini kopyalayamadığımız için aratamıyoruz ve hani o an şansa giriyoruz. Elimizde hangi desteler varsa genelde de pek iyi sonuçlanmıyor. Ben bu ayki CRL turnuvasında 6'ya 4 gittim toplamda. 10 turdan 6'sını kazanabildim. İkinci turda kaybettiğim için birazcık moralim düşük başladım. Sonrasında 6'ya 2 geldim. Ama son iki tur maalesef kaybederek hak kazanamadım. Umarım önümüzdeki ay benim için daha iyi geçer. Birazcık motivasyon kaybı illaki yaşıyorum ama kendime güveniyorum. Burada balonu atabilirim. Kartı kalmadı. Yarası için tamam, güzel. Şöyle mezar taşı. Bir vuruş aldık, yeterli bizim için. Bu CRL turnuvası o kadar riskli bir olay ki şimdi düşünüyorum. Toplamda 7 ay oynayacağız ve oynadığımız günler sadece 2 gün. Hatta bir gün, o gün üst tura çıkarsanız devam ediyorsunuz. Şöyle tazı atalım. Bir de turnuva aralıkları aydan aya olduğu için şöyle valkür atalım. O ilk ay istediğinizi yapamamışsanız o kadar sabırsız geçiyor ki. Yani ben şu an bir an önce bu sezonu bitirelim. Hemen bir sonraki CRL sezonunun başlamasını istiyorum. Ama tabii ki beklemek lazım maalesef. Umarım zaman bizim için iyi olur. Şöyle bir ok atalım.
Tamam, bu maçı kazandık. Maç anlatımından çok hafiften bir içimi döktüğüm maç oldu ama kusura bakmayın. Çünkü sürekli pozitif kalamıyorsunuz bazen. İlla ki endişeler ve korkularımız oluyor. Her neyse. İlk maçı yendik. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet, rakibi bulduk. O kadar CRL dedik. Gelen rakip de tam bunun üzerine geldi. Bu arkadaş Rus bir arkadaş. Rusya'da yaşıyor. Bu ayki turnuvada Muhammed Light'ı yenen tek oyuncu. Ve toplamda 9'a 1 giderek üst tura çıkmıştı ama Rusya'da yaşadığı için diskalifiye oldu. Maalesef Rus oyuncular turnuvada oynayamıyor. Tamam, şöyle bir Valkür atalım. Twitter'dan da gördüm, bu Muhammed Light'ın analisti buna sallıyordu. İşte diskalifiye olacağını bile bile niye oynuyorsun? Galibiyetimizi aldın falan diye. Yani krala üzüldüm, ne bileyim. Bir Türkiye'ye gelseydi zaten vatandaşlık alması kolay. Birçok Rus oyuncu sırf CRL oynayabilmek için Türkiye'ye geldi. Vatandaşlığa gerek var mı onu da bilmiyorum. Sadece Rusya'da olmamak yeterli olabilir. Keşke bunu deneseydi ama tabii ülkesini bırakmak bir oyun için mantıklı olmayabilir. Her neyse, bizim sorunumuz değil. Umarım bir sonraki ay biz de üst tura çıkarız da finallere kadar yolculuğumuz başlar. Şu anda da anti miyiz değil miyiz anlamadım. Aslında çok kötü bir eşleşme değil ama kule almamız zor biraz. Yarasayı evet şu an döndürdü. Tamam, güzel savundu. Buna bir kule vermemiz lazım. Yoksa sürekli savunursam kulesine gidemem. O yüzden sağdan gidiyorum. Soldan saldırırsa bırakacağım. Tamam. Sen orayı al, ben de sağdan gideyim. Şöyle cehennem ejderi atacağım. Çok da boş bırakmayalım. Bir anda 3 taç yemeyelim. Şöyle okçularla yarasaları alabilirim. Tamam, ters tarafa okları göndereceğim. Şu an yarasa döndürmeye çalışıyor. Döndürdü mü? Yo. Tamam, zaten kuleyi aldık. Bir alev topu. Şu an tazı mı atsam? Şöyle cehennem ejderi atalım.
Neyse biraz savunalım. Sonrasında atak deneriz. Hatta şöyle tazıyı atalım. Zaten balon vurmayacak. Bir de balon. Yarasan da elinde değil. Gerçi atsan da oklarım var. Tamam, okları atacağım. Şu an bekliyor okları atmamı. Hemen alevi de göndereceğim. Güzel taktik. Ve maçı kazandık mı? Yok. Sal artık. Evet, sonuna kadar direndi ama kazandık. Bu eşleşmeye göre yine de iyi oynadı. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Rakibimizi bulduk, Flash. Bakalım sen ne oynuyorsun? Bol şans. Binici. Depremle oynuyorsan sıkıntı biraz ama şöyle balon deneyelim. Bakalım ne atacak. Oklar elimdeydi ama silahşörü varmış. Güzel. Havanı da elden çıkarttı. Havan ve silahşör oynuyorsan başka bir hava kartın yoktur muhtemelen. O yüzden şu an atak yapmak en mantıklı hamle gibi geliyor. Herhangi bir şey atarsa okçular ile savunabilirim. Köprüden 6 iksir attı ve 3 iksirle savunma yapıyorum. Bakalım, gayet de karlı bir defanstı. Elimde balon yok. Olsaydı şu an kuleyi almıştım. Şöyle ejderi göndereceğim mecburen. Alev de elimde değil şu anda. Şöyle mezar taşı. Çok güzel. Tamam, ölmedi. Ölseydi balon atacaktım ama güzel savundu. Şöyle bir valkür göndereceğim. O silahşör muhtemelen kuleye vuracak. Ellemeyeceğim. Tazı atmak mantıksız aslında havanı olduğu için. Evet, şöyle bir balon atalım. Tamam, bunu yapması güzel oldu. Şimdi hava kartı kalmadı. Ve ben güzel bir atak deneyeceğim. Önce biniciyi savunsak, evet. Bundan sonra güzel bir atak yapabilirim. Şu an kuleyi kaybetmezsem. Tamam, yeterli.
Şimdi silahşörünü çıkartırsa ve cehennem ejderi dokunursa diyecektim. Yetenek basmak zorunda değilmiş. Şöyle bir okçular. Güzel oynuyor bu arada. Tamam, şöyle mezar taşı. Artık balonu göndermezsem bu maçı kaybedeceğiz. Mecbur attım. Ona alev topu göndereceğim. Tamam, kuleyi alırız herhalde ya. Evet, güzel. Şöyle bir okçular atalım. Bir de Valkür. Aa, Valkür'e vurman lazımdı. Niye okçular attın? Ortadan tazı atardım da. Slasher sıkıntı, o yüzden göndermedim. Depremi de yedik. Tamam. Şöyle savunalım. Şu an zor durumdayız. Kötü bir güçlü madenci. Hemen balonu gönderelim. Şimdi bir alev bir ok yaptık mı maçı kazandık. Tamam, bir de oklar yetiş. Valkür hem havana vuruyor hem de güçlü madenciye. Kötü bir bomba. Balonu al artık orayı. Rakipte şey olmadığı için havaya vuran büyü. Defans pek de sağlam değil. Böylelikle maçı da kazanmış olduk. Balonun bombasıyla. Güzel maçtı. Desteği çok beğendim. O yüzden bir maç daha yapacağım. Evet, rakibimizi bulduk. Ruby. Bakalım sen ne oynuyorsun? Umarım yenilmeyiz de videoyu güzel bitirelim. Yenilgisiz. Tazı atmayacağım. Biraz bekleyelim. Tamam, şimdi atabilirim. Okçuları kullandı çünkü. Destesini de bilmiyorum. Tamam, okçular ve Valkür göndereceğim oraya. Baya güzel başladık. Ok da atmadı. Demek ki yok. Hava kartın kaldı mı? Şu an balon atsam kuleyi alırız ama evet, bunu bekliyordum. Yer kartlarını savunmam lazım. Şimdi bir yok, ok atalım. Şimdi serserileri tekrardan çeviremez. O yüzden hemen balon göndereceğim.
Rakibin iksirini doğru saydık aslında. Bomba kulesi de varmış. Şimdi okları olmadığını varsayarsak muhtemelen dondurması vardır. Dondurmayla genelde bir tane daha büyü oynuyorlar ama ne kullandığını bilmiyorum. Belki de oklar oynuyor ama yetiştiremedi orada. Yani belli olmaz. Son kartı da olabilir. Tamam, şöyle bir okçular. Bu sefer Valkür yetişmeyecek. Mecbur hasarı aldık. Çok hasar aldık ya. Şimdi balon da tamam. Elimde yok zaten. Ve atak yiyeceğiz galiba. Savunma yapsam daha iyi sanki. Şöyle alevi göndereceğim. Artık orayı yavaştan almam lazım. Kar topu varmış. Tazı atalım. Kartlarını sayacak olursam 7 tane kartı çıktı galiba. O kartı dondurmaysa son kartı. Aa, zehir. Tamam, güzel. Kartopunu da ne zaman çevirdin? Savunmamışız. Kuleyi aldı. 18 saniye. Ya burada oyalarsa eğer kaybedeceğiz ama elinde kartopu yok. Hadi balon şaşırt. Vur. Çok iyi. Hemen bir tane daha tazı atalım. Savunmaya çalışsın. Serseri, evet güzel. Şu anlık güzel gidiyoruz. İki kuleye de bayağı hasar verdik. Ve veriyoruz da. Yine okçuları kullandığı için gönderdim. Serseriler geliyor mu? Onu da yanlış atmış bomba kulesini. Sal artık ama. Bir vuruş aldı. Tamam, şöyle tazı. Yani sadece tek yapmam gereken oyalamak. Yoksa alabilirim. Şöyle bir Valkür. Niye böyle attın serseriyi? Çok ilginç. Galiba maçı da saldı. Aynen öyle. Evet, bu desteği çok beğenmeye başladım. CRL turnuvalarında iş yapabilir. Mezarlığı veya kraliyet devini antilemeye çalışırken deneyebilirim. Videonun da sonuna geldik. Güzel kupa kastık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.